Sen babasız kalan Barış'ı dedesi 290 lira emekli aylığıyla okuttu, askere yolladı. Barış terör örgütü PKK'nın saldırısında şehit düştü. Cenazesinde en çok yokluk için onu büyüten dedesinin ciğeri yandı. İşte Türkiye'yi ağlatan o şehidin hayat hikayesi.
Kalk dayı, deden geldi, kalk.
Bayrak aşığı nesillerimize nasip eylesin.
Barış nereye gidiyor Barış?
Kaybettiği kızının tek hatırası, tek mirasıydı. Yemedi yedirdi, giymedi giydirdi. 290 lira emekli aylığıyla 20 yaşına kadar getirdi. 78 yaşındaki Ramazan dedenin Barış'ını PKK'lı teröristler hain pusuda şehit etti.
Yaşıyorlar diyor Yüce Kur'an. Şehidimiz ölmedi. Şehidimiz en yüksek mertebeye ulaştı.
Biz seni fidan gibi yolladıydık ya Barış'ım. Biz seni aslan gibi yolladıydık ya Barış'ım.
Şehit Barış Akkabak 20 yaşındaydı daha. Hayat ona hiç gülmedi. 8 yaşındayken annesini kanserden kaybetti. Babası iki kardeşiyle onu cami avlusuna bıraktı. Kardeşleri evlatlık verildi. Barış'a ise dedesi sahip çıktı. O kızından ona kalan en büyük hatıraydı.
Bunun anası da benim. Bu babası da benim. Hepsi benim. Memnunum. Ben sana bunu.
Bir gözü görmeyen dedesi 290 lira emekli aylığı alıyordu. Barış'sa ona yük olmamak için keçi çobanlığı yapmaya başladı. Dedesi askerden gelince çalışması için ona bir atölye hazırladı. Para biriktiren Barış'sa askerden dönünce evlilik hayalleri kuruyordu.
Beni şimdi askere gönderecekler. Aynı çocuğun yerine giderim. Bak yaşım 78. 78 ama gönlüm 18 yaşında gibiyim.
3 aylık asker Barış Mardin'de terör örgütü PKK'nın hain saldırısında şehit düştü. 78 yaşındaki Ramazan Dede ve Havva Nine evlatlarından kalan tek hatırayı da kaybetti. Dedesi cenaze töreni boyunca sessizce oturdu. Anneannesi elinde Türk bayrağıyla cami avlusuna gitti. Bu acının tesellisi yoktu.
Başbakanımızın, Cumhurbaşkanımızın selam ve başsağlıklarını.
Törene Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi ve Deniz Baykal da katıldı. 20 yıl Barış'ı arayıp sormayan babasıysa şehidi cenazesinde yalnız bırakmadı.
İkindi namazına
Serik Kaymakamı Ramazan Dede'ye bir ihtiyacın var mı diye sordu. Şehit dedesi, gözümden dolayı 290 lira emekli maaşı alıyorum, yetiyor, hiçbir ihtiyacımız yok dedi. Sadece son kez kızının emanetini, Barış'ını görmek istedi.
Devlete, zavallı devlet bize az çok para veriyor. Borcumuz yok, paramız harcına da paramız da var. Yiyeceğimiz, içeceğimiz Allah'ıma şükür.
Şehidin cüzdanından annesinin resmi çıktı. Evlatlık verilen iki kardeşi de bir abileri olduğunu bilmiyordu. Barış şehit olunca gerçeği öğrendiler. Türkiye'nin şehidi Barış, gözyaşları ve teröre lanet sloganlarıyla çocuk yaşta kaybettiği annesinin yanına uğurlandı.
Allah çocuklarımın uğruna bağışlasın.